Tamam hadi öpüyorum seni, bay bay. Elif, hadi çıkıyor muyuz?
Muyuz derken?
Ya çıkıyoruz ya, biz seninle bara gideceğiz ya. Hani eğleneceğiz, arkadaş hesabı.
Ya arkadaş hesabı. Toplantıda hiç öyle arkadaş hesabı değildiniz ama Melda Hanımcığım. Yani patronun yanında bütün sunumumu batırdınız.
Ya ama tamam canım, o başka bu başka. Hadi. Allah Allah, hadi nazlanma Elif lütfen ya.
Ben gelemem. Ben Ömer'le konuştum ve o çok yorgun, beni bekliyor. Ayrıca ben çocuklarıma vakit ayıramıyorum. Gidip onları görmem lazım.
Ya nasıl gelemem ya? Nasıl gelemem Elif? Ya ben Yaşar Bey'e randevulaştım bile, nasıl gelemem?
E tamam, oturun o zaman karşılıklı böyle romantik romantik. Benim ne işim var aranızda canım?
Ya tatlım, ben sana anlatamıyor muyum? Ben baş başa konuşamıyorum adamla ya. Benim dilim tutuluyor. Benim böyle ortalığı ısıtacak, güzel sohbetler açacak birine ihtiyacım var. Yani sen... Eda mı? Tabii, bıcır bıcır kız. Konuşmayı da seviyor. Güzel güzel sohbet edersiniz, tamam? Ya Elif, olmaz. Ben neden gencecik kızı gideyim, Yaşar Bey'in ellerine kendi ellerimle teslim edeyim ya? Benim rakibe ihtiyacım yok. Pasöre ihtiyacım var.
Ha ben çirkinim. 4 çocuk annesiyim ve ben ancak pasör olurum, öyle mi?
Hayır, hayır tatlım değilsin tabii ki. Tabii ki çirkin değilsin ya. Sadece evlisin.
Ha. Kusura bakma Melda'cığım, gelemem.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Elif, fikrini değiştirdin mi? Geliyor musun?
Aa, Melda'cığım ben Ömer'le şimdi konuştum telefonda. Çok yorgun. Ben eve gideyim, çocukların ödevlerini yaptırayım. Başka bir zaman artık.
Peki sen bilirsin. Ancak performans raporlarına senin çocuklara bakmak için işten sürekli izin aldığını, hatta işteyken telefonla konuşmaktan bir türlü çalışamadığını yazarım. Tabii dolayısıyla patron da seni işten çıkarır, yerine de yeni birini alır. E sen de evde oturup çocuklara bol bol ödev yaptırırsın. Tabii okul taksidini ödeyebilirsen.
Aa, yok yani. Sen bunu yapamazsın.
Sen benimle gelme de bak gör yapıyor muyum yapamıyor muyum?
Melda. Ben seninle geliyorum o zaman.
Ay ne kadar nazlandın ya. Bana bak, benim çok anlayışlı bir insan olduğumu söyleyeceksin, tamam mı? Söyleyeceksin, anlayışlı diyeceksin. Ayrıca erkeklerin bana ne kadar çok asıldığından falan bahset. Hadi yürü. Korkma. Merhaba.
Gelmeyeceksin diye korkmuştum.
Korkma, korkma. Ya son anda şirkette metinde bir değişiklik oldu da ondan dolayı biz geç kaldık, pardon. Evet.
Ya işte Melda Hanım çok şeydir, anlayışlıdır bir kere bize karşı. Çok motive eder, çok yardımseverdir.
Fedakar kadınları severim.
Ah sağ olun.
Aa, fedakarlık bir şey mi? Yani Melda Hanım müdür gibi değil, böyle abla gibi bize. Şey gibi, akraba gibi, akraba gibi yani o anlamda. Yoksa yaşı bizden <laughs> küçük, çok küçük, çok küçük.
Tamam.
Ama bu önemli değil, önemli olan şu: bir ordu dolusu adam peşinde, inanır mısınız?
Aman canım.
Aa, giremiyoruz ofise, yürüyerek girmek mümkün değil. Çiçek, her taraf çiçek, böyle üstlerinden atlaya atlaya anca varıyoruz.
Abartıyor, abartıyor.
Önemli olan ne? O kadar asil bir hanımefendi ki kimseye yüz vermiyor.
İşim zor desenize. Diğer elemanlarınız da Elif Hanım gibi sizi seviyor mu acaba? Bu kadar övdüğüne göre.
Aa, vallahi bilemiyorum. Yani Elif'in de tabii bana minnet borcu var. Ondandır sevgisi. Ya çok zor durumdaydı. Gerçekten çok zor durumdaydı. Yani açlık derecesinde. Ben de prestijimi kullandım. Onu ne yapayım? Acıdım, işe aldım. Kocası falan işsiz. 4 tane de çocuğu var. 4 yani.
Bravo Elif Hanım, formunuzu iyi korumuşsunuz.
Korse takıyor.
Dans edelim mi?
Ah, seve seve tabii. Tut.
Dans edelim mi?
İkile, evliyim ben.
Aa, ne tesadüf. <laughs> Ben de evliyim. Şimdiden bir sürü ortak yönümüz çıktı.
Bana bak, şu çerezliği alırım iki kaşının ortasına patlatıveririm ha. Bas git, ben senin bildiğin kadınlardan değilim.
<laughs> Hadi canım. Gördüm ben seni. Sen dün gece de buradaydın. Seni gidi seni. <laughs> Öyle nasıl evlilik oluyor? Her gece bar, her gece bar bar.
O an Elif adamın doğru bir noktaya parmak bastığını fark etti. Eğer bir yolunu bulup Melda'dan kurtulamazsa başı daha çok ağrıyacaktı. Acilen bir çözüm bulması gerekiyordu. Ve buldu da.
Yalnız çok çabuk olman lazım. Çok acele yani bu. Tamam, tamam canım, hadi bekliyorum, çabuk. Demek sana rakip olamam Melda Hanım. Gör bakalım. Şimdi sen beni bir gör.
Saçlarınızı açmışsınız, çok yakışmış.
Aa, teşekkür ederim. Tokam kırıldı da o bakımdan öyle oldu yani.
Nerede çalıştım demiştiniz?
Bankada.
Plaza kadını yani.
Sormayın.
Ama çok uzun süre ara vermiş. Yıllarca çalışmamış ya.
O kadar aradan sonra iş hayatına geri dönmek büyük cesaret ister.
Evet, cesaretliyimdir ve kendime çok güvenirim.
Ne güzel.
Tanışalım mı? Hatta isterseniz dans ederken tanışalım ha?
Ay güzel fikir. Aa, Melda'cığım tutar mısın çantamı?
Herife bak. Keşke daha önce dansa ben kaldırsaydım Elif Hanım'ı.
Ay, çok saçma.
Demek hiç tanımadığın bir adam gelse, seni dansa kaldırsa hemen kabul edeceksin.
Yani senin gibi yakışıklı ve nazik bir adam olursa neden olmasın? Ama bu birazcık zor çünkü senden dünyada bir tane var.
Melda mosmor oldu, gördün mü?
Ay Allah'ım olsun ya, bir burnu sürtsün de beni buralara getirmesin her seferinde. <laughs> Ay iyi ki seni tanımıyor aşkım. Bana bak, çocuklar ne yaptın?
Yasemin göz kulak olacak.
Ha, tamam, ocağı kapattın değil mi çıkarken?
<laughs> Sen hiç merak etme. Ütünün fişini prizden bile çektim yani.
Ne konuşuyorlar acaba?
Ama ne konuşacaklar canım, saçma sapan şeyler konuşuyorlardır işte. Ay evli barklı kadın hiç yakışıyor mu şu haline bak, hiç tanımadığı adamla dansa kalktı. 4 çocuk bir de.
Çok güzel dans ediyor ama.
O, aa.
Melda, Elif'in kendisine dişli bir rakip olacağını anlamıştı. Onu bir daha yanında götürmeye kolay kolay cesaret edemezdi. Evet, Elif'in planı küçük bir hileyle de olsa başarıya ulaşmıştı.